Çukurova Üniversitesi'nde sigara içmek yasaklanıyor. Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamit Emrah Beriş, bağımlılığın her türüyle mücadele etmeye kararlı olduklarını, Dumansız Kampüs projesini hayata geçireceklerini aktardı. Beriş, proje kapsamında kampüs alanında sigara içmeyi yasaklayacaklarını açıkladı. Rektör Beriş, Türkiye Yeşilay Cemiyeti Adana Şubesi arasında düzenlenen işbirliği protokolü imza töreninde üniversite öğrencileri başta olmak üzere tüm bağımlılık yapıcı maddelerden korumak için işbirliği yaptıklarını bildirdi. Bu sayede Yeşilay'ın bölgesel ve ulusal çaptaki faaliyetlerine de katkı sunmayı amaçladıklarını aktaran Beriş, “Kampüsümüzde Yeşilay'ı daha görünür ve etkili hale getireceğiz. Faaliyetlerinin artmasını sağlayacağız. Şu an üzerinde çalıştığımız önemli bir uygulama var. Dumansız Kampüs projesine geçeceğiz. Bu proje ile kampüsümüzde sigara içmeyi yasaklayacağız.” dedi. Beriş konuşmasını şöyle sürdürdü. “Öğrencilerimizi bağımlılık konusunda bilinçlendirmek için hâlihazırda yürüttüğümüz bağımlılıkla mücadele faaliyetlerini de arttıracağız. Hem enstitümüzü hem de Yeşilay'ı daha görünür hale getireceğiz. Öğrencilerimizi her türlü bağımlılıktan ve bağımlılıkların insan üzerindeki olumsuz etkilerinden koruyacağız. Gençler bizim için çok önemli. Geleceğimizi emanet ettiğimiz gençlerin bağımlı olmadan hareket etmelerini çok önemsiyoruz.